Ama bizim normalde esnaflarımız bu kurallara zaten uymuyor. O konuda da bayağı bir sıkıntılarımız var. Ama bizim esnaflarımız ne yapıyor? İlla ki bir şeyler koyuyor yani kendine ayrılmış gibi hissediyor o konuyu. Yani bayağı bir sıkıntılarımız var bu konuda.
Kaldırımlar hiçbir zaman esnafa ait olmaması lazım. Yolda yürüdüğümüz zaman yol, yaya kaldırımın yüzde doksanı hemen hemen esnafa ait olmuş.
Samsun'da kaldırımların esnaf ve araçlar tarafından işgal edilmesi vatandaşların günlük yaşamını zorlaştırıyor. Vatandaşlar kaldırımların yayalar için değil, esnaf ve araçlar için kullanıldığını belirterek belediyeden daha sıkı denetim yapılmasını istedi. Bazı vatandaşlar ise esnafın ürünlerini kaldırıma taşımasının normalleştiğini, hatta dükkanların tamamının kaldırımda sergilendiğini ifade etti. Samsunlular kaldırımların gerçek sahibi olan yayaların hakkının korunması ve belediyenin denetimleri artırarak kalıcı çözümler üretmesini talep ediyor.
Kaldırımlar normalde yayalara ait olması lazım. Bir de şu var, e, aksi, e, sakatlık şeysi kurmuşlar ama boşuna kurmuşlar. Neden dersen motorlar çok gidip geliyor. Yani bizim burada sıkıntımız çok.
Vallahi Samsun'da zabıta denilen bir şey yok yani.
Yani esnaf şimdi burayı kaldırımı benimsiyor kendisini. O kaldırım nedir? Esnafın geçeceği yerdir. Şey yayanın. E şimdi burada kaldırım doluyken ben nereden geçeceğim? Mecburen arabanın geçtiği yerden geçeceğim.
Hep sıkıntı çekiyoruz. Yaya kaldırımlarda yürüyemiyoruz zaten. Onun için yollarda yürüyoruz. Zaten kaldırımlarda düzgün değil. Hiçbir şey yok. Hizmet yok.
Bence öyle, bazı yerleri öyle, bazı yerleri öyle değil. Esnaflar kapatıyor, önünde dükkanı küçük oluyor. Kaldırımı kapatıyor, mecbur araç yolunda gitmek zorunda kalıyor insanlar. Yani daha düzgün bir hayat için kaldırım insanlar için kullanılması gerekir.